Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın evde bakım yardımı zammını hangi tarihte duyuracağı ve evde bakım maaşının kaç TL olacağı merak ediliyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yarın saat 10'da Aralık ayı enflasyon rakamlarını duyurması ile birlikte memur ve emekli maaşları için büyük öneme sahip olan 6 aylık enflasyon oranı belli olacak. Yarın açıklanacak enflasyon verisi için geri sayım sürerken, emeklilerin ve memurların yanı sıra sosyal yardım ödemelerinden faydalanan vatandaşlar da destek ödemelerindeki artışlara dair araştırmalar yapıyorlar. Bu çerçevede, yarın açıklanacak enflasyon verisi sonrasında evde bakım maaşının hangi seviyeye yükseleceği ve evde bakım maaşı zammının ne zaman ilan edileceği merak ediliyor. Evde bakım maaşı zammı 2024. Evde bakım yardımı çerçevesinde 2023 yılı boyunca yüz binlerce hak sahibi vatandaşa ödemeler yapıldı. Genellikle ay ortasında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı evde bakım yardımını sağlarken, 2024 yılında da ay ortalarında ödemelerin yapılacağı tahmin ediliyor. Evde bakım maaşına memur maaş katsayısına göre 6 ayda bir zam yapıldığı için Ocak ayında memur maaş zammının duyurulmasının ardından evde bakım maaşına ve toplumun farklı kesimlerini ilgilendiren sosyal yardım ödemelerine zam yapılacak. Evde bakım maaşının hangi oranda artacağına ilişkin henüz açıklama gelmedi ancak memur ve memur emeklisinin maaşlarının %50'ye yakın oranda zamlanabileceğini Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz duyurmuştu. Bu durumda, evde bakım maaşında daha %50'lik artış hayata geçebilir. Böylece 5097 TL olan evde bakım maaşı 7000 TL seviyesine ulaşabilir. Zamlı evde bakım maaşı ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın evde bakım maaşı zammını memur maaş katsayısının netlik kazanmasının ardından duyurması beklenirken, zamlı evde bakım maaşı ödemelerinin hangi tarihten itibaren vatandaşlara iletileceği de merak ediliyor. Evde bakım maaşı ödemeleri genellikle ay ortasında verildiği için 2024 yılında da ay ortasında ödemelerin yapılacağı düşünülüyor. Bu kapsamda, Ocak ayında 5097 TL evde bakım yardımının yüz binlerce kişiye sağlanacağı tahmin edilirken, Şubat ayından itibaren zamlı evde bakım maaşı ödemeleri hesaplara yatabilir.